Arkadaşlar yayın oldu mu? Başladı mı? Arkadaşlar şimdi bu yayını kısa bir süre yapacağım. on saniye falan çünkü e, size bir bilgilendirme yapacağım. E, Brawl Stars oynayacağız. E, Bekir abimle birlikte. Brawl Stars oynamak için bu yayını kullanmıyorum. Çünkü daha birbirimize arkadaş falan ekleyeceğiz.
Yok Berat, şimdi direkt kullanabilirsin ki. I D'yi görsünler, sıkıntı yok.
Tamam o zaman. Arkadaşlar söylediğim gibi Brawl Stars oynayacağız. Hoş geldin Bekir abi.
Hoş bulduk.
Hadi başlayalım mı?
Ben dur, bir ve bir atıyorum şimdi.
Ha. Şu film rulosunu da sil, ne geziyorlar?
Ve aldım.
<laughs> Dosyalardan açık kalmış.
Aldım. Kazandım.
Tamam. Arkadaşlar beni şuradaki
Hayır, tek bir maçım var.
şuradaki gördüğünüz I D'den bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz.
Söylüyorum abi.
Söyle.
P O P sıfır
P sıfır
C sıfır doksan dokuz
C sıfır doksan dokuz
C J Q.
C J Q. Arkadaşlar söylediği şuradaki I D'den de ona arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Ha aslında o benim telefonumdaki hesabım. Onun gerçek hesabı şu. Göndersinler mi sana?
Göndersinler, şu an sıkıntı yok.
Arkadaşlar onun I D'si de şurada dokuz G U sekiz e, sıfır değil mi?
Durdurup bakabilirsiniz.
Aynen sıfır iki U L L. Buradan da ona arkadaşlık isteğini rahatça gönderebilirsiniz.
Ben El Primo oynayacağım.
Diyorum ve
Sen de Surge.
davet ediyorum ben.
Surge diyorum.
Ve davet ediyorum.
Tek iki tam çift savaş. Ben de sana savaşçı öneriyorum.
Ne seçeyim bakayım.
Dur. Cin?
Cin mi? Yok.
Niye?
Ha, başka bir şey öner.
Hadi seç.
Daha da iyi bir karakter öner.
Ya Berat, Cin sen seç. Çek. Ondan sonra ben de şey yapacağım.
Nita mı seçsem ben? Nita iyi hani.
Cin seç, sen çek, ben de şey yapayım.
Evet, cin seçtim o zaman. Ready. <laughs> Ready go.
Piu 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 piu.
Piu, piu. Koltuğda görevim bitti mi?
Hı?
Koltuğda görevim bitti mi?
Ben Colt oynamıyorum ki. Ben hep El Primo oynadım.
Hani e, ya niye ya? Koltuğda görev vardı ya.
Ne bileyim ben görmedim. Colt yoktu ki. Ana ekranda.
Nasıl ya?
Yoktu basbaya.
Yardım etsene.
Görmedim.
Alma onun yüklerini ya. Arkadaşlar <laughs> bütün yükleri kırıyorsun alınmıyor ya. Sen diğerlerini al, ben bu e, şu ne alayım? Aa, orada Jackie var.
Ben onu alırım. Çek sen. Shelly'yi çek. Shelly.
Shelly nerede lan?
Poco'yu çek.
Abi kaçtı.
Poco'dan ultiyle oynuyor. Kaç? Helal.
Evet. Şurada. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Ne?
Ne? Abi.
Neyse sıkıntı yok.
Tekrar oyuna niye gelmedi?
Bilmiyorum. Ben çıkış yapmadım.
Ya yanlış bir şey yaptım. Şimdi ben sana bir karakter önereyim.
Yo benim daha görevim bitmiyor. Bitmiş. Tamam Ömer.
Tamam dur, öneriyorum.
Zaten her karakterde şeyim var.
Bak.
Görevi var yap. Görev gözükmüyor. Söyleyeyim ben.
Hayır ya.
Colt var. Bull var. Jessie var. Jessie'den iki tane var. Poco var. Penny var. Rosa var. Bir de şey Carl var.
İyi de hepsi de düşük rütbeymiş ya.
Olsun. Rico. İyi Rico'da görev yok ki.
Olsun.
Görev olması gerekiyor. O zaman kill salacaksın. Ve hasar.
Rico'yla e, şey mi var?
Hayır. Çift hesaplaşma.
Ha tamam.
Kill ve şey hasar ver. Sen hiç vurmayacaksın o zaman.
Tamam zaten. Zaten e, ben birazcık hasar veririm. Sen zaten... Aa, Colt mu?
<laughs> Bunu seçecektim de vazgeçtim.
Neyse. Zaten Colt'ta görev var değil mi?
Hı hı. Az kalmıştı.
beş maç. beş maç kazandı değil mi?
Bilmiyorum. Görmedim.
Kaç rütbe?
Bakmadım. Bilmiyorum. Bakmadım. Ben hiçbir şeye bakmadım biliyorum.
Ben şuradaki kutuyu bir alayım.
Ben bu arada Sakura Spike'ı şey yaptım. yirmi rütbe yaptım.
Sakura Spike. Ha Spike, ha Sakura Spike yani. Sak
Ya abi saçma ya. Adam görmedin mi?
Kaç, kaç, kaç.
Oh! Abi
Hiç kimsesi çekme, kaç. Kaçamadım ki.
her yerde adam var yani.
Herkes de sana saldırıyor yani. Kaç demiş, sekizmiş.
E,
En yüksek rütbe olanı seçiyorum ya.
hayır.
En çok başarılı Zombi seçiyorum.
Hayır hayır. Hayır. Görev var mı burada?
Don Spot.
Ama şunu da önce koltuktakini yap ya.
Boş ver onu ya, kazanamayacağız onunla.
Ya.
Ha, iyiydi. Neydi? <laughs>
<laughs> Bırak bırak.
Neydi?
<laughs> Gözümün önünde bastım ya.
Görmedim ki, ben şeye bakıyordum.
F F.
Şey yani, ulan bir sürü şey tıkladım anlamadım. <laughs>
<laughs>
Tamam sal.
Domens budu bu.
Sen bu kutuyu bana sal, sen git sağ ulti kas.
Aynen senin yanına çekeceğim, sen öldüreceğim. İyi taktik ama değil mi?
Kaç. Biraz kaç. Vurma. Ya vurmasaydın niye vurdun?
Aa! Aa!
Kaç.
Ah!
Kaç.
Helal.
<laughs> Sadece <laughs> adam bir kaçışı var.
Tekrar oyna.
Gördün mü?
Tekrar oyna.
Tamam vereceğim. Bir sürü görev geldi.
Hı? Ciddi misin?
Allah yo yo şey şuraları falan bekledim.
Hı?
<laughs>
Ha. Kaç maç kazan kaldı?
Ne bileyim ben, maç kazan değildi.
Ha.
Düşman öldür. Ama salmıyorsun işte.
Ne kadar? Ya
İki, iki tane mi ne öldürmüşüm? Ya da bir tane.
bir tane değil. İki. En az iki.
Benim oyun kastı. Heh, geldi. Kastı geldi. Kastı geldi. Sal.
Abi tek
Allah'tan ki sal dedim yani.
ya tek kurşun değdi.
Ben vuruyorum, görmüyor musun?
Ekstra şeyler olsa neyse de. Ay olmasaydı keşke.
Aferin, öldüm ya. Aferin ya.
Ya senin ölmenden benim ne şeyim var sorumluluğum.
Yanımda değilsin.
Ben de burada adamlarla savaşıyorum.
Sen uzaktasın en azından. Ben de Amber vardı. Çek onu. Bak.
Ya
Ben bir daha seninle oynamayacağım. Tek gireceğim ya.
ya o zaman o zaman sen ölmüştün.
Tek gireceğim ben. Tek gireceğim ya.
O zaman sen ölmüştün.
Oynamıyorum. Tek başına oyna. Ben A F K kalacağım.
Ya yapma, sen bana inadına öldür öldürtmüyordun ya.
Sen sinir etmiştin en azından. Sen sinir etmeden bile.
Al şunu. Ben sana çektiydim. Hah, tamam.
Sprout mu?
Ben de bir saniye kaldı diye yediği bir sandım, e, hareket etmeye çalışıyorum.
Ya ben de donuyor ya. Biz on saniye dondu ya. Bekle. Kill alma.
Abi öldüm ben.
Ben sinirlenmem.
Sıfır saniye kaldı, doğmadım.
Ben tek başıma oynuyorum.
Hayır. Söz ki salacağım bak. Sen bana gıcıklığını salmıyordun.
Sen en azından sinir etmiştin.
Ben bir şey demiyordum. Ben bir şey demiyordum.
Sen sinir etmiştin.
Ben bir şey demiyordum.
Sinir etmiştin. Nasıl ya? İki vuruyor ölüyorum ya. Çift girmişsin bu arada.
Biliyorum. Abi.
Kendini bile çektim. Frank'in yanında çekseydin.
Abi vur ya.
Şaka gibi. Adam kendini bile çalıyorsun.
Çalmadım. Adam adama ben saldıydım, vurmadı.
Sol. Çalda bir bul vardı. Bana tek attı. Çalda bir bul vardı.
Biz daha yeni birbirimize bağırdıydık, şimdi gülüyoruz ya. Değil mi?
Altı yük mü? Yedi yük mü? Şak. <laughs> Yedi yüktü.
Oha.
Ben altıydım.
Tek attım.
Çünkü canı az. Gördüğüm için sağ ol.
Şey, TikTok'ta genelde şey yapıyorlar. Bir, bir, bir sürü kutuyu kırıyor. Ondan sonra e, El Primo'da aksesuarıyla tamam tamam sen yapamıyorum Burak, tamam. <laughs>
Niye şimdi arkadaşlarla oynamıyorum? <laughs> Bu adam tam ulti kullandı.
Se, e, seni izliyorum.
Oyuna da arkadaşlar da izlesinler.
Bir dakika arkadaşlar. Bir, bir
Ben sen oynamayacağım ki ne de. Dur şu uzaktan vursam kaç vuracağım acaba? Çok merak ettim.
ama vurdurmaz.
Vurdurur. Ben onu biliyorum.
Abi vuruyor. Geri öleceksin bak.
Çok yanlış bir şey yaptım.
Abi on dört yüklü. Bu sıfır yüklü. Penny ölürse.
Yazmıyor.
Arkadaşlar bir dakika.